Şeker bir kadındı. Aşklarını anlatırdı bana. Bir kere sordum Aysel nedir son durumlar diye. İki tane fotoğraf çıkardı. Bir tanesi böyle Bodrumlu bir kayıkçı çocuk. Artık arkasında böyle ortaokul yazısıyla işte Aysel'im sensiz Bodrum gecelerinde üşüyorum falan diyor. Vay, ağır laf yani, genç bir çocuk. Diğer üniversiteli. O daha düzgün bir yazıyla Aysel'im saman sarısı saçlarının kokusu falan yazmış. Aysel dedim, nereden buluyorsun bu çocukları? Bunları ben yazıyorum şekerim dedi ya. <laughs> Müthişti. Niye yapıyorsun dedim. Bunları ben tuvalet masamın üstüne unutmuş gibi yapıyorum dedi. Erkek arkadaşım geldiği zaman ortalığı karıştırırken bunları görünce adam azıyor dedi. Var mı böyle bir şey ya? Ya. Ya. Nurlar içinde olsun.
Ne rezalet ya bu ne
Onno Tunç da Aysel Gürel de nurlar içinde olsun.
Seyfi Bey çok sinirlendi Erol Bey.
rezillik ya. Ne rezillik ya.
Sinirlendim. <laughs> Niye?
Çok sinirlendi bu hikayeye.
Bu aile programı bu nedir bu ya?
<laughs>
Hadi be.